Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle 7.3.1'de tek tur attım. Arkadaşlar şu an saat 10. Şu an saat 10'u 1 geçiyor hatta. Ben de eve gireli 9'u çeyrek geçiyordu. Hemen şöyle girip bir bakayım dedim. Bir tane girdim şöyle Ajan Venom'da takıldım. Tekrar girdim arkadaşlar. Bir tane yol kestirdim gözüme. Oradan devam ettim. Orası da çok kolay geldi. Tabi elimizde de çok şükür 7 yıldız R3'ler mevcut olduğu için sıkıntı yaşamadım. Hiç kredi harcamadım. Bak tek tur arkadaşlar. Ve tek turun sonunda öyle bir şov vardı ki Ronan Show arkadaşlar, izlemeniz gerekiyor. Yemin ederim orada Ultron'u gözüme kestirmiştim. Corvus'la gider alırım diye. Ama Corvus'la yolda ikinci adamda mı takıldım? Üçüncü adamda mı takıldım maalesef. Diriltmedim arkadaşlar. Diriltmeden devam ettim. <clears throat> Yani dedim böyle gideceğim. Gittim. Sonda gerçekten şovu izlemeniz lazım. Göz açtırmıyor, göz açtırmıyor. Ben bu yüzden kopyalandığı için Ronan'ı gerçekten çok sevinmiştim arkadaşlar. Çünkü elimde 5 yıldızı yoktu. 5 yıldız olmayınca 4 yıldızını da sokamıyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam 4 yıldız da yok herhalde. Varsa da R2'dir. O da zaten buralarda işe yaramıyor ve buraları alamıyoruz arkadaşlar. Bu yol şöyle bir yol arkadaşlar. Öne doğru atılma yaparsanız pasifittet veriyor üzerinize. Ve büyük taarruz karosu var. Biliyorsunuz ki ilk yakın mesafede durmazsanız sersemletme yapamıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden dikkatli oynamanız gerekiyor. Sersem yemeyebilir. Ama siz öne doğru atıldı mı gördünüz mü? Hemen üzerinize pasif hiddet alıyoruz. Gerçekten akıyor gidiyor yol arkadaşlar. Yolda sıkıntılı tek karakter Ajan Venom vardı. Ajan Venom'la takıldım biraz. Biraz takıldım. Hatta orada kill verdim. Verdim diye hatırlıyorum. Yok vermedim. Vermedim. Nick Fury ile daha yeni oynadım, unuttum bak hele ya. Çok unutkanım. Nick Fury'nin son canlarında aldım arkadaşlar. Son canlarında aldım. Bakın öne doğru atıldım mı pasif hiddet alıyorum. Gördünüz mü arkadaş? Bir de zaten büyük taarruz var. Bir de saldırılar engellenemez arkadaşlar. Karşı tarafın saldırıları engellenemez. Ajan Venom da biliyorsunuz saldırısından kaçsanız dahi sonraki vuracağı saldırıları da engellenemez oluyor. Bizim saldırılarımız da engellenemez oluyor. Ben bugün şeyi çekecektim arkadaşlar. Şövalyenin 3.1'ini, onu da çektim. Paylaşacaktım. Bugün müsait olamadığım için maalesef özür dilerim arkadaşlar. Daha yeni geldim eve. O yüzden Şövalyenin 3.1 yarına kaldı. İnşallah 3.2'yi de çekerim, aynı anda paylaşırım diye düşünüyorum.
Çok kolay aslında. Nick Fury varsa ben 5 yıldız R5 Nick Fury ile gerçekten Anti-Venom'a tek atılıyor arkadaşlar. Sıkıntı edilecek durum yok ama Nick Fury gerçekten fark yaratıyor yani orada. Burada ise 6 yıldızlar fark atıyor. Biliyorsunuz ki 6 yıldızlar 7. sahnede bonus etki alıyor. Bir de onun üzerine burada öne doğru atılırsanız, yani alıkoyma yapmasanız da pasif hiddet alıyorsunuz. Geri doğru atılırsanız pasif hiddet kalkıyor arkadaşlar. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın bak, taramalı mermileri bile engellenemez oluyor. Geri kaçsanız dahil engellenemez oluyor. O yüzden burası biraz sıkıntılıydı. Tabi alıkoymayı biliyorsanız bir şekilde atlatabiliyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle burayı tavsiye ederim. Bu yol çok kolaymış yani. Diğer yollara bakmadım. Yemin ederim baktım şöyle iki tane yere baktım. Kolay geldi. Hemen bir dalayım dedim. Daldım arkadaşlar. Aldım geçtim. Bu yol kolaydı. Eğer böyle kolay yolları bulursam, diğerlerine bakmadım mesela. Baksam belki diğerlerinde de kolay yol çıkardı karşıma. Ama bu yol kolay geldi bana. O yüzden bu yolu tavsiye ederim. Eğer anlatmamı isterseniz 7-3'e bir şöyle bir göz atabiliriz arkadaşlar. Elimden gelince bütün yerleri çekmeye çalışacağım. Kang'ı ne yaparım bilmiyorum. Kang'ı kontrol etmedim. Exavok onunla ilgili bir tane video paylaşmış. Büyük olasılıkla izleyeceğim onu. Zaten izliyorum da. Tavsiye ederim Exavok'u. Exavok gerçekten çok bilgili. Bu oyunda gerçekten üst düzey oynuyor. Videolarından yararlanın derim arkadaşlar. Oradan da Kang'ı inceleyeceğim. Ben daha Given Master'ı bile çözmüş değilim yani. Bir kere bir tek tur attım ama Given Master'ı bile çözmüş değilim. Kang'ı nasıl çözeceğiz bilmiyorum artık. Bakalım. İnşallah çözeriz. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Ben buradan büyük daha alırım diye düşünürken maalesef yapamadım yani şurada. Gayet de güzel götürüyordum. Gördüğünüz gibi öne doğru atıldım mı, pasif hiddet verdim mi, bir de böyle ardı ardına iki tane pasif hiddet aldım mı çok fena oluyor. Onu almak biraz zor tabi. Bak şunun bir tane geri çekildiğiniz zaman hiddet kalkıyor arkadaşlar. Bir de ben şurada bir daha pasif hiddet alırım düşüncesiyle daldıydım. Alamadım. Alamayınca L3 doldu. L3'te hiddet varken bastım ama çok bir etki yaratmadı.
Maalesef Corvus'u kaybettik. Yani Corvus'la <laughs> oynamaya oynamaya körleştim biraz. Corvus'la iyi oynuyordum aslında. Corvus'u gerçekten iyi kullanıyordum. Bu arada hiçbir güçlendirme basmadım arkadaşlar. Güçlendirme yok. Direkt girdim oynadım. Burayı bir gösterme amaçlı, yani bir heves ettim girdim arkadaşlar. Siz de eğer oynamak isterseniz bu yolu tavsiye ederim. Kolay bir yoldu. Çok zor karakterler de yoktu. 5 yıldız Ghost Rider'ınız varsa, Kozmik Hayalet Sürücü, alıkoyma yaparsanız gerçekten bakın öne atıldım, hiddet aldım. Bir daha atıldım, ikinci hiddeti aldım ve yapıştırdım arkadaşlar. El becerisi yapsanız dair sıkıntı yok yani. Adam her türlü erir gider. <clears throat> Hele sonda bir Ronan Show var. Ronan Show var arkadaşlar. Yemin ederim kırmızı cine göz açtırmadım. Ben ilk başta gözüme kestirdiğim karakter kesinlikle şeydi. Ultron'du. Ama Ultron, hatta Proxima Midnight'ı alacaktım. Corvus'la yükleri toplayıp kaçını da engelleyip cayır cayır ezip geçecektim Ultron'u. Ama sonra karolar okuyunca yeşil orada kırmızı cin dikkatimi çekti. Dedim aha bu tam Ronan'lık. Oraya bir daldım arkadaşlar. Yani mahvettim mahvettim ya. Ronan R1 arkadaşlar. Bu arada Ronan'ı kesinlikle kopyalıysa öneririm. Nasıl öneririm? Yani çeşitlilik diyorum ya arkadaşlar. Çeşitlilik önemini orada anlayacaksınız. Ronan gerçekten nadir bulunan bir karakter. Şöyle bir özelliği var. Karşıdaki çok üzerine takviye açarsa Ronan o derece fazla vuruyor ve o derece sersemletme süresini uzatıyor arkadaşlar. Kesinlikle Ronan'ı tavsiye ederim. Yani kopyalıysa en kötü R4'te dursun. Çünkü oyunda yarayabilecek çok alanı var Ronan'ın arkadaşlar. Mükemmel derecede iş yapıyor. Bu arada benim göz bebeğim Shang-Chi'yi de konuşurken atladık. Shang-Chi'yi gördünüz <laughs> arkadaşlar. Gerçekten yani önüne geleni eziyor geçiyor. Felaket bir hero, felaket. İnşallah size de nasip olur. 5 yıldızı bile mükemmel vuruyor arkadaşlar. Yeter ki o yüklerini toplayın. L3 atarsanız o yükler 4 mü artıyordu? Ben L3 atmadığım için genelde atmıyorum. L2 atıyorum. 4 artıyordu. Yani o yükler zaten 10, 15, 20 üzeri oldu mu felaket hasar veriyorsun. Felaket.
Evet, burada güç barı doluyordu madem ben de sallayayım dedim. Ama çok da dolmadı arkadaşlar. Ben burada sıkıntı çıkarır diye düşündüm, bana da sıkıntı çıkartmadı. Bakın burada sersemletmeden o kadar hızlı çıkmamın sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ustalığımı cezalandırıcı profiline sahip Sercan Reis'in onun da YouTube kanalı var. İzlemenizi tavsiye ederim. Yeni yeni paylaşımlar yapıyor. İnşallah güzel paylaşımlar yapacak zamanla. O mesela bana çevikliğin hep fullememi öneriyordu. Fullledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sersemletmeden o kadar hızlı çıktı ki çeviklik karosu gerçekten sizi çok olumlu yönde etkiliyor. Öneririm arkadaşlar. Savunmada olsun, saldırıda olsun çeviklik karosu çok iyi geliyor. Burada da L2'sinden iyi kaçtım. Genelde yakalanırım yani. Venom'un L2'sine yakalanırım. Her türlü harcar beni. Şurada da bilerek arkadaşlar salladım ya. Salladım, iyi gidiyordu. Salladım, L3'ü dolsun dedim yani. Bakalım ne yapacak dedim. O da beni öldürmedi. Öldürmedi ama sonra öldürdü müydü hatırlamıyorum ya. Çok unutkan oldum yani. Çok unutkan oldum maalesef. Bu videoyu da hemen yükleyeyim ki şu an 7-3 oynanırken yemin ederim hiçbir videoya bakmadım. Şu an bütün büyük YouTuber'lar yani 7-3'ü oynuyor arkadaşlar. Hepsi de yüzlüyordur büyük ihtimalle. Bu arada oyunda takılmalar var. Bakın ben vurmaya çalışıyorum. Vurmuyor. Adam bana özel saldırı atıyor. Normalde orada yakaladığı zaman Şenk blok delmesi var. Deldiği için karşı tarafı oynatmıyor arkadaşlar. Rahatsız ediyor ve ben sürekli orada karşı tarafı sersem pozisyonunda ve kendi özel saldırma getirecek pozisyonda tutuyorum. Ama maalesef yapamadım. Yani orada takılıyor. Takılıyor. Sürekli takıldı. Birkaç kere yaşadım yani bugün oynarken. Bakın arkadaşlar, Nick Fury de her zaman top bir hero. Bak öne doğru atıldı mı hiddet alıyorsunuz. Genelde atılma yapmaya çalışın. Atılma yaptım mı hiddet alıyor. Zaten Nick Fury de ikinci cana geçtiği için hiddeti var üzerinde ayrıyeten ve zaten fazla hasar veriyor arkadaşlar. Burası kredi yoluydu. Krediyi görünce daldım arkadaşlar. Kredi önemli biliyorsunuz ki. <clears throat> Elimde de birkaç enerji var. Onları da harcayayım dedim. Bugün belki şeye bakarım. 7-3 7.2'ye bakarım. 7.3.2'ye. Bakın burada karoya baktım. Videoyu kapattım. Sonra ikinci videoya geçtim. Yani videoyu kapattım bilerek karoları okuyayım diye. Sonra baktım buradaki karo tam dedim Ronan'lık arkadaşlar. Burayı izlemenizi öneriyorum. Yani Ronan göz açtırmıyor. Göz açtırmıyor arkadaşlar. Ben zaten kopya olmasını o kadar çok sevinmiştim ki Ronan'ın. Benim büyük eksiğimi tamamlayacak diye düşünmüştüm. Ezip geçiyor. Felaket şeyler yapıyor. Ezip geçmek ne demek? Felaket. Ronan'ı bu yüzden seviyorum. İzleyin arkadaşlar. Ve neler yapabildiğini görün. Bakın 630k canı var karşı taraftakinin. 630k ne demek ya? Yani vur vur bitmez ama Ronan neler yapacak şimdi izleyin. Yani işte oyunu böyle yavaş yavaş öğreniyorsunuz. Zamanla bir şeyleri kavruyorsunuz ve karoyu zaten var ya, ben karoyu okumam da çok sürmedi ha. Yani o şeyi gördüm, takviye hiddet bastığını, dedim burası Ronan'lık dedim yani. <clears throat> Oyun zamanla size bir şeylere alışkanlık yapıyor arkadaşlar. Bakın üzerinde 4 tane hiddet var. Ben vuruyorum arkadaşlar. Birazdan Ronan neler vuracak siz göreceksiniz. R1 Ronan arkadaşlar. Vurdum ve bundan sonra karşı rakibin kurtuluşu yok arkadaşlar. Bakın ben vurdukça üzerine hiddet alıyor. Bakın üzerine gördünüz mü? 12 hiddet oldu. Bu hiddeti böyle artması Ronan'ın saldırısını da arttırıyor ve sersemletme süresini de uzatıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın şimdi ileride sersemletme süresi o kadar uzun olacak ki ben 3-4 defa beşli combo yapacağım yani. Bakın yapıyorum. Şu an 3. komboyu yapıyor herhalde yanlış görmediysem. Devam. Yapıştır. Göz açtırma. Ronan 105k saldırı puanı olan kırmızı cini ezip geçiyor arkadaşlar. Kırmızı cin. Bakın sersemletme süresine bakın. O kadar uzun sürüyor ki ve vuruşlarıma bakın arkadaşlar. 13k'lar geldi. Aman tanrım neler oluyor neler. 8k. 35 36k mı göremedim tam. Yani düşünün artık siz neler yapıyor. Sersemletme, adam sersemletmeden çıkamıyor. Ben orada hatta L2 bir atabilirim yani. 18K'lar geldi ve 19K'larla suikastçı ustalığım devreye girerek oyunu bitirdik arkadaşlar. Olayımız buydu. Burada da küçük enerjilerimi basıp çıkışı yaptım arkadaşlar. Bu yolu tavsiye ederim. Ronan'ınız varsa da kırmızı cini tavsiye ederim. Çok rahat bir şekilde bitirebilirsiniz arkadaşlar. 7-3'ün ilk geldiği günde şevkle başladık. İnşallah siz de şevkle başlayıp şevkle bitirirsiniz diyelim. Bir dahaki güzel videoda görüşmek üzere.